Aşağıda üzerinde farklı pozitif tam sayıların yazılı olduğu 9 bilye verilmiştir. Bu bilyeler kutulara aşağıda verilen kurallar doğrultusunda düşmektedir. Asal sayılar birinci kutuya, iki farklı asal çarpan olan sayılar ikinci kutuya, üç farklı asal çarpan olan sayılar üçüncü kutuya düşmektedir. Bilyeler kutulara düştükten sonra tüm kutulardaki bilye sayıları eşit olduğuna göre üzerinde sayı yazmayan bilye aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle bizlere verilen bu 9 bilyenin üzerinde yazan olan bilye numaralarına göre asal çarpanlarını bulalım. 60'tan başlamak gerekirse 60'ın asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir. Yani nedir? 3 numaralı kutuya 60 sayısını yerleştirelim. 48'e geldiğimizde 2 ve 3 asal çarpanlarını içermektedir. O zaman 2 numaralı kutuya 48'i de yerleştirelim. 23 asal bir sayı, o yüzden birinci kutuya yerleştirdik. 47 sayısı aynı şekilde asal bir sayı. Onu da birinci kutuya yerleştirelim. 80 sayısı. 80 sayısı da arkadaşlar 2 ve 5 asal çarpanlarını içerdiği için ikinci kutuya yerleştirildi. 90 sayısına geldiğimizde 90 sayısı da 2, 3 ve 5 asal çarpanlarını içerdiği için üçüncü kutuya yerleştirelim. 97 sayısı arkadaşlar asal bir sayı. O yüzden birinci kutuya yerleştirdik. Burada arkadaşlar zaten 9 tane bilyemiz var ve hepsindeki bilye sayıları eşit olduğu için her bir kutuda 3'er bilye olması lazım. O yüzden birinci kutumuzu tamamıyla yerleştirmiş olduk. Son kalan 84 sayımızı da inceleyelim. 2, 3 ve 7 asal sayılarını içerdiği için 3. kutuya da 84 sayımızı yazdık. Artık eksik olan bilyenin ikinci kutuya gelmesi gerektiğini görüyoruz. O da nedir? 2 tane asal çarpana sahip olan bir sayı olmalıdır. O halde seçenekleri inceleyelim. A seçeneğinde 17 sayısı mevcut. 17 asal bir sayı, o yüzden eledik. B seçeneğinde bulunan 30 sayısı 2, 3 ve 5 asal çarpanlarını içerdiği için 3 tane asal çarpana sahip. O yüzden B seçeneğinde eledik. C seçeneğinde bulunan 64 sayısı 2 üzeri 6 olarak yazılabildiği için sadece 2 asal çarpanı içeriyor. Yani sadece bir tane asal çarpanı var. O yüzden C seçeneğinde eledik. 91 sayısına geldiğimizde 3 ve 13 ve 7 sayılarını içerdiği için 2 tane asal çarpana sahip. O yüzden D seçeneği doğru cevabımız, yani 91 sayısı olabilirmiş diyoruz.